Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz sosyal medya veya yapay zekalar insanları aptallaştırıyor mu? Bu konuyu ufak bir irdeleyeceğiz, ele alacağız yani. Mesela diyorlar ki chat G P T gibi böyle e, dil modelleri, yapay zekalar insanları aptallaştırıyor. Tabii moruk, bana soracak olursan bu ChatGPT'ye gelene kadar milyar tane uygulama var yani. Bu görevi böyle üstlenen. Moruk şunu da belirteyim, chat G P T insanları aptallaştırmıyor diye bir şey savunmuyorum. Aksine kullanan insanın aptallaşmaya meyili varsa aptallaşır abi. Ya oğlum o değildi, ben şunu merak ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti gibi bir ülkede TikTok gibi bir mecra, bir sosyal platform, bir paylaşım sitesi nasıl hayatta kalabiliyor? Ben baktım abi, şöyle bir merak ettim. Bizim erişim engeli koyduğumuz kaç tane uygulama var, site var? Yani hemen hemen yerli yerinde şeyler var, olaylar var ama yok yok yani. Hani listede böyle en masumum ya kardeş benim burada ne işim var amına koyayım diyen tek şey böyle uygulama platform Roblox herhalde. Harbiden oğlum ya, biz Roblox'a niye erişim engeli koyduk? Ha? Sakın söylemeyin oğlum sebebini. Biliyorum yani. Neyse. Böyle TikTok'a bakıyorum mesela, düşünüyorum niye engellenmiyor, niye erişim yasağı gelmiyor bu platforma diye. Sonra diyorum ki bizim diyorum yaşlı siyasetçilerimiz var, onlar zaten TikTok kullanıyor. İnsanlara ulaşmak için <laughs> başka mecra yokmuş gibi, sokaklar yokmuş gibi. İşte ne bileyim milletvekillerimiz ya da ne bileyim böyle hafif böyle artık kaybolmaya yüz tutmuş siyasetçilerimiz, hani ismini bile bilmediğimiz siyasetçilerimiz insanlarla böyle iletişim kurmak için TikTok falan kullanıyor. Büyük ihtimalle bunların artısından dolayı vibe'ı var diye bunlar kullanıyor hesabı. O yüzden erişim engeli gelmiyor olabilir. Yoksa TikTok dediğin uygulama bok akan bir uygulama kardeşim. Yani böyle açtığın an telefonun bok oluyor, anlatabiliyor muyum? Ya hepimiz görüyoruz oğlum bunu. Küfürbaz dinciler mi dersin? Irkçılar mı dersin? Birbirinin mahremiyetini paylaşan insanlar mı dersin? Böyle çok böyle hassiktir lan amına koyayım, bu da olmaz diyeceğin insanların saçma saçma olayları böyle ne bileyim normalleştirmeye çalışması mı dersin? TikTok gibi uygulamayı biz yapmış olsaydık yüz kere erişim yerdi. Haklı yerde erişim yerdi yani, böyle olmaz. Ya böyle bir de bakıyorum diyorlar ki ya işte buna diyorlar yaş sınırı getirsinler falan. Ya oğlum manyak mısınız amına koyayım, ne yaş sınırı ya? on yaşındaki çocuk da amına koyayım aptal değil yani artık, anlatabiliyor muyum? Siker atar yani TikTok'a, yani sen istediğin kadar yaş sınırı getir, kullanamayacağını mı sanıyorsun? Ya büyük ihtimalle de şey demiş olabilirler. Biz bütün hepsine erişim engeli atıyoruz ama bütün hepsinin daha fazlasını kapsayan bir uygulama var, TikTok. O da açık kalsın kardeşim deyip büyük ihtimalle TikTok'u da o yüzden açık bırakıyor olabilirler yani. Çünkü e, kapatılan bütün uygulamalar ve sitelerin bütün böyle geneline baktığımı bütün özelliklerini TikTok fazlasıyla karşılıyor. Buradan da yanlış bir algıya kapılmayın. Böyle bak görüyor musun TikTok işte hakkında böyle konuşuyor, kötülüyor falan filan. Öyle değil kardeşim. Gözümüzün önünde oluyor her şey. Olanı söylüyorum. Görünen köy kılavuz istemez yani. Bak gibi uygulama. Kapatın gitsin amına koyayım. Ne değişir? Hayır amına koyayım o yetmezmiş gibi TikTok'ta olan muhabbeti alıyorsunuz. Instagram Reels'e atıyorsunuz. Hayır oğlum kaçılmıyor, anlatabiliyor muyum? Ya kaçmaya Dolaşıyorsun Instagram'da Reels kaydırırken pat diye eninde sonunda önüne çıkıyor. Amına korum öyle uygulamanın ya. <laughs> Buradan büyüklerimize sesleniyorum. Sayın B T K, rica ediyorum TikTok uygulamasını engellemeyin, komple silin. Silin abi, bizi kurtarın ya. Biz oradaki saçmalıkları görmek zorunda mıyız ya? Hangi mecrayı açarsak açalım, hangi platforma girersek girelim, mutlaka eninde sonunda bu uygulamanın içerisinden bir kesit önümüzde çıkıyor. Rahatsız oluyorum kardeşim ya. Saçma sapan şeyleri beğeniyorum böyle, algoritmam değilsin. İlk beş on dakika güzel, gene atıyor. Bir saat güzel, gene atıyor. Kurtulamıyorum. Böyle TikTok hakkında bir şey paylaşan bir kanal gördün mü kardeşim? Bir hesap gördün mü? Engelliyorum. Bin tane engelledim amına koyayım. Ama şey, yalan yok. Absürt böyle olaylar olunca diyorsun ki lan acaba ne oldu bunlara? Hani bir inceden de merak ediyorsun. Bir tane lavuk vardı, hatırlar mısınız? De ilahi falan filan söylüyor. Vuruldu etti falan. Ne oldu oğlum ona lan? Onu da merak etmiyor değilim. Yani dikte ettirdi bana bunu. Gördüm, karşılaştım, artık merak ediyorum amına koyayım. Kral uzun lafın kısası, insan aptallaşmaya meyilliyse, yani gerizekalı olmaya meyilliyse, yani amına koyayım oturduğu yerden de gerizekalılaşabilir yani. Yani bunun için bu uygulamaya gerek yok. İşte ne bileyim chat G P T falan filan belki insanı biraz tembel edebilir. Neden kardeşim? Hızlı bir soru soruyorsun, tık diye cevabını alıyorsun. O da belki biraz insanı tembelleştirebilir. Zaten tembelleşmeye falan böyle meyilli insanlarız yani. Tabii chat G P T'nin de verdiği bilginin ne kadar doğru olup olmadığı da tartışılır yani. Onun için de ufak bir araştırma yapmak lazım. En güzeli kendi imkanlarınla araştırma yapmak bence. Neden? Çünkü araştırmanı, sorunun cevabını bulmak için geçirdiğin, harcadığın efor, emek, bilgiyi unutmamana yarıyor yani kardeşim. Kral bu işin matematiği kolay. Armut piş ağzıma düş yok. Bir bilgi edineceksen, soruna cevap istiyorsan araştırma yapacaksın. O harcadığın efor da sana artı olarak geri dönecek. <laughs> Ya oğlum zaten bakacak olursan adam chat G P T'yi açmış. Menemen nasıl yapılır diye soruyor. Amına koyayım, menemen nasıl yapılır diye soran adam aptallaşsa ne olur lan? Hani anladın mı olayı? Balık nasıl tutulur? Menemen nasıl yapılır? Hani bu soruları soran insanlar için de endişelenmeye gerek yok. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Kafaya takacak bir şey yok kardeşim, anlatabiliyor muyum? Bakın keyfinize yani, sikerler chat G P T'yi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.